Kahramanmaraş'tan bir kardeşimiz arıyor.
Aleykümselam hocam.
Hayırlı sabahlar efendim.
Hayırlı yayınlar.
Buyurun.
Hayırlı yayınlar hocam.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Hocam benim size iki tane sorum olacak.
Evet.
Ee, hocam birincisi, e, hani bunu söylemeye ben şey yapmak istemiyorum. Allah beni affetsin ama hocam, annem kul hakkına çok giriyor.
Evet.
Yani hocam biz yıllarca, biz yedi kardeşiz. Ee, biz deprem yaşadık burada. Biz her şeyimizi kaybettik hocam. Ve biz yıllarca küçük yaştan beri çalışıyoruz.
Tamam.
Annem bizim kazancımızla e, yani biz hep perişan halde büyüdük. Eve gram bir şey almaz hocam. Sürekli altın yapar.
Ne yapar? Altın mı yapar?
Evet hocam, altın yapar.
Annen sürekli altın mı alıyor?
Evet evet hocam, yani biz hep perişan halde büyüdük.
Peki nereden kazanıyor altınları?
Biz çalışıyoruz ya hocam.
E sizden alıyor, paranızı alıyor.
Evet evet hocam, bizi çalıştırıyor.
He.
Ee, hocam biz mesela hepimiz evlendik. Ben de yedi aylık evliyim. Ee, hocam e, mesela altın biriktirirdi. Bizi babama kışkırtırdı, yalan söylerdi. İşte benim altınımı çalıyor çocuklar falan diye. Biz babamla hep sorun yaşadık.
Hı hı.
Ee, biz her şeyi affettik hocam. Ee, annem bir de kendi kardeşine altın verdi, bileziklerini falan. Ee, ve benim de erkek kardeşimin o an paraya çok ihtiyacı vardı. Yeni evliydi. Erkek kardeşim de kendinden istediğinde benim altınım yok, ben kimseye altın vermedim deyip Kur'an'a el bastı hocam yalan yere.
Şimdi ben bu alt yazıda annem hırsızlık yapıp yalan konuşuyor diye yazmış arkadaş.
Evet evet hocam. Mesela bir komşunun veya herhangi bir şey olsun e, hocam çalar.
Allah Allah.
Evet hocam çok üzülüyoruz gerçekten. Biz kardeşlerimiz hepimiz çok üzülüyoruz. Çok yalan söylüyor hocam. Ben otuz beş yaşındayım.
Peki o altınları altınları ne yapıyor biriktirip?
Ve ben daha hocam bilmiyorum böyle nasıl diyeyim size e, çok farklı bir sevgisi var altına karşı. Saklar hocam. Ne harcar? Mesela tamam bir insan hani e, geleceği için veya bir hastalığı için, bir düşkünlüğü için birikim yapar ama hocam mesela e, evlatlarının başına kötü bir şey gelsin Allah korusun. Gram vermez.
Peki e, böyle çöp biriktirme, eşya biriktirme hastalığı da var mı?
Evet evet hocam mesela çöp değil de sürekli böyle mutfak eşyası biriktirir hocam. Bardak, tabak yani biriktir, ha, kullanmaz hocam.
Hmm.
Evine daha hiç misafir gelmemiştir hocam. Ee, sadaka verdiğini hiç bilmem.
Allah Allah. Ya bir şimdi iki türlü garip.
Evet hocam.
Biri annenin yaptıkları çok garip. İkincisi evladın annesinden şikayeti enteresan. Yani bir evlat da şaşırmış ne yapacağını, böyle bir annenin evladı olması. Peki kendisine söylemiyor musunuz bunları?
Hocam çok konuşuyoruz. Bakın biz yedi kardeşiz.
He.
Biz beş kardeşiz. Mesela bir şey yapıyoruz. Sohbetlere katılıyoruz. İşte mesela namaz kılıyoruz. Hocam güzellikle bir şekilde söylüyoruz. Bak namazını kıl. altmış beş yaşındasın, namazını kıl bak. Yani hocam biz dünyanın yalan olduğuna dair biz her şeyden bahsediyoruz.
Ee, hocam nasıl diyeyim size? Sanki böyle şeytan kaplamış gibi kadını.
Allah.
Allah affetsin, bunları da söylemek istemiyorum hocam. Çok canım sıkılıyor.
Allah. Allah. Peki babanız ne diyor? Eşin ne, ne yapıyor?
Hocam babamı hep kandırıyor. Babam aslında hocam kötü bir insan değil ama babamı hep kandırıyor.
Ya baba bir, tamam da kardeşim insan, ya babası tamam da bir kanar, iki kanar, üç kanar, elli sene bir insan.
Babam çok saf hocam. Hocam babam yanımızda değil ki. Babam uzak bir yerde. Babam çok yaşlı.
He.
Bekçilik yapıyor. Babamı hep kandırıyor hocam.
He baban annenle yaşamıyor.
Evet.
Anne de.
Yok hocam beraberler ama hani çalış, çalışıyor babam.
Anladım. Yani kadınlar genellikle çok harcamayı sever. Senin annen ise biriktirmeyi seviyor.
Yani hocam e, nasıl diyeyim, biz bazen diyoruz ki anne, anne işte tamam. Yani okuma yazman olmayabilir ama hocam sadakanı ver. Ondan sonra duanı et, tesbihini çek.
Evet.
Yani namazını kıl, biz çok şey söylüyoruz hocam. Bizi hiç dinlemiyor. Çalıştım çocuklar, çeyiz aldım. Ve ben daha yedi aylık ev. Hocam benim çeyizlerim, çeyiz, çeyiz hocam.
Ne, al, ne aldın? Çeyiz. Çeyiz aldın.
Evet.
He.
Hocam benim çeyizimi vermedi. Ve ben helal etmiyorum hocam. Çünkü ben gece gündüz çalışan bir insandım. Ve ben bu çalışma sayesinde hocam şöyle söyleyeyim, bacağımı kaybettim. Yani bacağımı kaybettim derken bacağımda çok ciddi sorunlarım var hocam benim.
Peki annenin bu durumda olduğunu biliyorsun da niye ona tekrar para veriyorsun, çeyizini veriyorsun? Verme kardeşim.
Hocam ben bekarken ben çeyiz yaptım, evimdeydi.
He.
Ben gelin olacağım zaman hani çeyizimi vermedi bana.
Sen şimdi ayrıldın, evlendin diye rahat konuşuyorsun. Öyle anladım.
Evet, evet, evet hocam.
Tamam. Diğer kardeşlerin de bunları konuşuyor mu? Aranızda konuşuyor musunuz?
Evet hocam.
Peki.
Elimizden geleni yapıyoruz ama anlamıyor.
O zaman çaldığında, çırptığında götürün malını verin sahibine. Bu bize helal değil. Yaptığın yanlış değil.
Hocam evine koymuyor. Mesela biz bazen gittiğimiz zaman kapıları kilitliyor. Biz tek bir odada oturuyoruz.
Hı.
Diğer kapıları kilitliyor hocam. Bize güvenmiyor.
O zaman normal değil. Artık, artık o psikolojisi onun bozulmuş. Ya da bir hastalık hali var onda. Yani böyle biriktirme hastalığı var, alma hastalığı var. Bazı insanlarda çalma hastalığı var. Bir şey çalamadığı zaman böyle o gün zararda hissediyor kendini, deliriyor vesaire. İlla gidecek birinin bir şeyini alacak. İhtiyacı olduğundan değil, çalma duygusundan böyle alışmış. Allah ıslah etsin. Suçu varsa hiç gözünün yaşına bakmayın. Annemiz babamız demeyin, şikayet edin. Ee, başkasının hakkını gasp etmesin. Hadi sizden neyse öyle ya da böyle helalleşirsiniz ama
Evet hocam. Hani yedi kardeşiz ama hocam bir de sadece birimiz arasında ayrım yapar. Birini çok sever, benim küçüğümü çok sever. Hocam mesela diğer evlatlarına karşı gram sevgi yok.
o da o da almasın. Bak o da o da alırsa annesinden beni seviyor diye o da günahkar olur. Onun hırsızlığına E, yanlışına ortak olur. O da ya almayacak. Ben bunu alamam diyecek. Bana versen bile sen de almayacaksın. Almayın ondan bir şey. Bir şey de ve yaptığı bir yanlışı da şikayet edin kardeşim. Öncelikle bu. Sonra tedavisi mümkünse doktora götürün. Doktor psikolojiye, psikiyatriste götürün. Onlar ona gerekli e, talimatı, rehberliği yaparlar. Allah ıslah etsin. Başka soru var mı?
Evet hocam, bir tane daha küçük sorum olacak size.
Dinliyorum.
E, hocam e, hani biz evimizde her şeyimizi kaybettiğimiz için benim erkek kardeşimin üç tane çocuğu var, konteynerde kalıyor. E, şimdi hocam benim erkek kardeşim de biraz vurdum duymaz ama ben hani bekarken kendimi biraz hocam çalışırken birikim yapmıştım.
Evet.
Ee, hani evleneceğim belliydi, birikim yaptım.
Tamam.
Hocam biraz altınım var benim. Ee, hani ben bu altınımın zekatını vermek istiyorum. Benim de kardeşimin üç tane çocuğu var.
Tabii.
Hani ben direkt götürüp bunu erkek kardeşimin tabii avucuna vermek istemiyorum. Sadece o yeğenlerimin hesabına yatırabilir miyim? Hani ileride eğitim amaçlı.
Olur. Olur.
Olur değil mi?
Gayet gayet güzel olur. Yakından başlamak da sevaptır. Cenab-ı Hak ona kolaylık, sana da sevap versin inşallah. Allah işlerini rast getirsin.
Teşekkür ederim hocam.
Kahramanmaraş'a selam ediyorum. Oradaki kardeşlerim depremde zarar görenlere tekrar geçmiş olsun diyoruz.
Allah razı olsun.
Alimler Vakfı olarak da inşallah biz yedisinde Şubat'ın Kahramanmaraş'ta o günleri tekrar anacağız. Oradaki kardeşlerimizin durumlarını tekrar iki yüz iki yüz elli kişilik heyetle gözden geçireceğiz. Allah her türlü felaketlerden ülkemizi muhafaza eylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.